Arkadaşlar, Anadolu Teknik Yay Kadosan. Kadosan Sanayi'de bakın yay imalatı merak edenler için çelik telden geliyor. Makineye giriyor. 10 numara bir mekan. Burada otomatik bakın nasıl yaya dönüşüyor. Her türlü yay üretiliyor. Süper ya. İncecik bir tel geliyor bakın. Harika bir şey. Bakın. Buraya atıyor. Bayılıyorum böyle aletlere. Ülkemize bunlardan lazım. Üreten, imal eden. Bakın çelik tel geliyor, yay oluyor. Şu küçücük parçalar, yaylar bile ithal ediliyor bazen. Çok güzel ya Zeki Ustam. Ha, o çelik tel değil mi o?
Evet.
Ben dilimin döndüğünce anlattım ama anlatabildiğim kadar. Harika.